Merhaba arkadaşlar, Tahoma Soruyor kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalın sevilen videosu Manifest testinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bakalım kaç tane doğru yapacaksınız. Videoya geçmeden önce eski videolarımda yorum yapan kişilere çok teşekkür ederim. Her videoda şanslı kişilerin yorumunu videonun başına ekleyeceğim. Siz de videoda gözükmek istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hazırsan haydi başlayalım. Psikoloji mezunu olan grup üyesi kimdir? Grupta hangi üye burçlarla daha ilgili? Grupta kahve bağımlısı olan kişi kimdir? Hangi üye, Rus Dili ve Edebiyatı bölümü okudu? Manifest şarkısında kaç kere Manifest kelimesi geçiyor? Bu dans hangi şarkıya ait? Hilal hangi mühendislik dalında eğitim aldı? Mina grupta kırmızı rengi temsil etmeseydi hangi rengi temsil etmek isterdi? Su Eda kendini hangi Winx perisi olarak tanımlar? Gördüğünüz fotoğraf hangi konserden?
Hangi şarkıyı seçersin?
Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde cash, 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 cash. Sana alkış yok anca finger snap, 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 snap.
Yorumlara yazmayı unutma. Hangi üye daha çok yemek tutkunudur? Mina'nın favori festival aksesuarı nedir? Lidya'nın gizli yeteneği nedir? Fotoğraftaki hangi üyenin küçüklüğü? 19 Mayıs 2001 tarihinde doğan üye kimdir? Esin bir günlüğüne hangi üyenin yerine geçmek isterdi? Manifestival nerede yapılmıştır? Gruptaki sosyal kelebek kimdir? Lidya grupta pembe rengi temsil etmeseydi hangi rengi temsil etmek isterdi? Bu dans hangi şarkıya ait? Bir günlüğüne kim olmak isterdin? Yorumlara yazmayı unutma. Aşağıdakilerden hangisi Mina ve Esin'in şarkısıdır?
Grupta hangi üyenin başlangıç seviye astımı var? Dinlediğiniz vokal hangi üyeye ait?
Hoş geldin hayatıma sevgilim. Yanımdayken bile özlerim.
Evden çıkarken sürekli anahtarını unutan üye kimdir? Manifest grubunun ilk şarkısı, Zamansızlık, hangi tarihte yayınlanmıştır? Mina'nın küçükken hoşlandığı ünlü kimdir? Yeni taşındıkları evde çekilen kura sonucunda en küçük oda hangi üyeye çıkmıştır? Esin eskiden hangi dans türünü yapıyordu? Grupta prenses denilince akla kim gelir? Arıyor şarkısında kaç kere arıyor kelimesi geçiyor? Hangi koreografiyi seçersin?
Zamansızlık ilk baştan söndürmediğin kalacak. Etmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Sakın deneme, kaçma kovalama. Senin gibisi hiç yok, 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 gördüm.
Yorumlara yazmayı unutma. Hilal'in favori festival aksesuarı nedir? Fotoğraftaki hangi üyenin küçüklüğü?
Grupta organizatör denilince akla kim gelir? Grupta Hilal'den sonra en çok yemek yiyen üye kimdir? Lidya'nın annesi onu küçükken hangi çizgi film karakterine benzetiyordu? Hangi üyenin lakabı buz küpüdür? Manifest kızlarına göre grupta kritik bir karar alınacak olsa bu sorumluluğu kim üstlenebilir? Lidya'nın en sevdiği Big Five görevi hangisiydi? Mina'nın albümdeki favori şarkısı hangisidir? Zeynep'in ünlü olduğunu anladığı an hangisiydi? Tebrikler, quiz'i tamamladın. Kaç doğru bildiğini yorumlarda yazmayı unutma. Eğer eğlendiysen, zil ikonuna tıkla ki yeni quizlerimizi kaçırma. Tahoma sana yeni bilmeceler hazırlıyor, bir sonraki videoda görüşürüz.